Sıktın kendini.
Sıktım yavrum. Dedesi yoktu. Çocuğum baktı bana yavrum.
Allah rahmet eylesin. Eşinizi kaybettiniz siz. Size oğlunuz mu baktı?
On senedir çocuğum yanımda yattı, yanımda baktı yavrum.
Sizin torun gelin olacak olan.
Hmm, Fadimem.
Fadime mi size yarenlik etti, o mu ahbaplık etti size?
O etti beni, beni o etti yavrum. Hastaydım, Fadimem yattı, Fadimem kalktı, o baktı.
Sizin en yakın arkadaşınız evleniyor şimdi belki de.
Kimi?
Sırdaşınız, yareniniz evleniyor Fadime.
Vallahi yavrum, aynı, aynı. Yanlarımdan kalktı gitti yavrum. Yavrum da ben hiç koyamadı yavrum.
Erkeğim bir tane.
Ellerimle büyüttüm yavrum. Öyle olmasa bu maşa ceyran gibi çocuğum.
Belki hep onunla dertleştiniz, hep onun en büyük sırdaşınız.
Hep onlar. Amanın ne diyorsun sen? Şurada o yattı, şurada ben.
Kokusunu özlersiniz be annem.
Yavrum.
Ama anne öte yandan da işte Allah öyle yazmış. Yani kız gidecek, evlenecek.
Öyle yazmış yavrum. Elden alacaksın, ele vereceksin.
Öyle.
Çaresi yok.
Allah herkese böyle telli duvaklı gelin e, etmek nasip etsin evladını.
İnşallah yavrum, inşallah. Mehmet dayı.
Böyle anlı şanlı, göğsünü gere gere gelin olmayı nasip etsin inşallah Allah herkese.
İnşallah, inşallah.
Akşam ne yaptınız? Dün akşam nasıl geçti? Son kez beraber mi yattınız yoksa?
Dün akşam ben ya yatmadım gari.
Ya beraber
Yatmadım, dayanamıyorum dedim. Açık yürüyeyim toklasın dedim. Aa, bununla yattı.
beraber yat.
Büyük annesine yattı.
Amcasının karısı beraber yatırdım, kınaladım, yıkadım. Beraber ikimiz yattık zaten.
Siz amcasının eşisiniz.
Ha, hanım. Ha.
Ama maşallah böyle
Benim de kızım gibi. Nenem ben de Allah güle güle yerinde yaksın.
kaç yaşındaydı siz bu eve gelin geldiğinizde? Fadime kaç yaşında?
Ben onlar da Fadime hiç yoktu da ben önden geldim.
Elinize doğdu neredeyse.
Hı hı. Ben büyük eltilerini, büyük gelini beni. O anası benim üstümde geldi. Ona da baktım, buna da çocuğumuz, ilk çocuğumuz olduğuna pek sevdik. Bir cihaz kızım.
Evlat gibi.
Bu kızımız bir cihazıydı. Benim iki oğlum oldu. Bunun bir oğlu oldu. Benim bir de sonradan bu oldu. Bunu çok sevdik. Çok baktık. Konuştuk. Saat ikide bile yattık.
Kokladın.
Ha.
Uyurken seyrettin mi?
Seyrettim valla iki kere üç kere kalktım. Hiç uyumadım. Anam geldi kapıyı aç gelin dedi. Açtık ikimiz kaldırdık. Ebezerleniyordu. Ben de çöreği ettim. Yedik içirdik. Allah güle güle halal olsun.
En çok neyini özleyeceksiniz?
En çok mu? Fadime gidemesini çok özledim. Her şeyi ünledim de seydirdi. Aynı kendi kızım gibi Fadime'm dedim hemen biterdi her şeyimle. Bu oğlanlarım büyüteceğiz bu ilkin kız olduğuna. Gelin aldım gelin alasya bu benim elimden çok bir şey etti. Onu özleyeceğim inşallah yerinde yaksın. Nasıl size vereceğiz hayırlısı.
Siz ne yaptınız akşam?
Ottuk. Kına gecesinden geldik. Ottuk, konuştuk. Ne yapalım yavrum?
Esas şimdi evden çıkacak ya. Bu akşam daha bir anlayacağız kızımızın gittiğini.
Doğru yavrum. Aynı bildiğin gibi. Çok tokancık.
Sofraya belki yanlışlıkla Fadime'nin tabağını da koyacaksınız ama yok.
Yok. Yok.
İnşallah yerini bir dolduran bir kardeşliğin hayırlı gelecek.
Allah yerinde yakıştırsın. Allah böyle emir etmiş. Ne yapalım? Dayanamıyoruz. Çok zor da. Kolayı da yok. Ne yapalım yavrum? Allah hayırlı uğurlu etsin. Sağ ol. Allah sana da göstersin.
Cümlemize inşallah.
İnşallah.
Herkes üzülür ama ne
Bak bugüne.
Senin düğününe de geleceğim dedi.
oldu? Niye ağlıyor?
Yapasın ha.
Nesi oluyor?
Amcasının kızı.
Amcasının kızı. Sen niye ağlıyorsun yavrum?
Abam gelin oluyor diye.
Hı?
Ağlama kızım. Sana da gelecek Şoray abim de.
Ağlama yavrum.
Şoray abi senin de kaç çocuğun var?
Kızım, aa, yapma böyle. Babanın durumu nasıl?
O da çok üzülüyor. Verdim vereli. Çok üzüldü benim yemeklerimi Fadimem koyuyordu dedi. Şimdi Fadimemsiz kaldım dedi.
Ee, eltiniz öpmüş, koklamış, o yatırmış, gecede seyretmiş. Siz ne yaptınız? Nasıl geçti akşam?
Ben de burada misafirlerim vardı, okucularım. Onların yanına geldim gittim. O doğru yıkadı, oraya yatırdı odasına. Vardım, onlar da yine burada otururken. Ben de aynı öyle uyuyormuş, seyrettim. Baktım açık yanında, ben de yattım, geri buraya geldim.
Kokladınız mı yavrunuzu?
Uyanmasın diye koklayamadım. Seyrettim, bir de nazar olur diye bakmadım fazla.
Allah sabır versin, Allah vardığı yere yakışsın.
Sağ ol Şoray abi.
Sen de ağlama bak.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bu kaç kat?
<laughs> Katı beş altı kat var.
Neler var? Hep böyle örtüler mi var?
Hep şuna ak deriz, şuna siyah deriz, şuna kırmızı deriz, yeşil deriz, sarı deriz, mavi deriz. Şuna da şeker rengi deriz.
Bu renklerin bir anlamı var mı?
Var. Bunlar olmasa yakışmaz.
Nedir? Hayır, bu renkler neyi anlatır?
Bu yürekler mi? Her şeyi anlatır.
Ama illa bu renk olacak.
Bu elle bu yürek olacak.
Beyaz, siyah, kırmızı, yeşil, sarı, mavi.
Bu yürek olmuş mu olmaz. Bu yürek olmuşum gelin olmaz. Bu yüreklerden pazarlardan seçeriz.
Bunlar ne tüyleri?
Tamam. Bunlar tavuk tüyü.
Boyuyor musunuz o tavuk tüylerini?
Tavuk tüylerini boyarız, boy, boyalara basarız şunları çeşit çeşit. Dikeriz bir beze.
Kaç kilodur bu gelin başı?
<laughs> Vallahi kilonu bilmiyoruz, tartmadık ki.
Fadime?
Evet.
Ağlıyor musun sen? Hı?
Ağlamıyorum.
Ağlıyorsun da belli etmiyorsun.
Bizim kıyafetimiz budur işte. Bunsuz gelin olmuyor.
Bu tüyler neyi anlatır acaba?
O tüv olmasa bu baş durmaz ki.
Süs olur, süs onlar. Tozalı gelin deriz.
O tozalı gelin diyoruz ona.
Tozalı gelin mi?
Hmm.
Toza ne demek?
Toza işte bunlar tavuk tüyüne tozağı deriz.
Ha, tozalı gelin.
Tozalı gelin deriz.
E o şeyler, çiçekler?
Onlar da gül, güllü gelin.
Tozalı gelin, güllü gelin, allı gelin, pullu gelin.
Pullu gelin.
Alınına mı yeşilliğine mi girdin diyoruz biz.
Alınla,
Buna alınına yeşilliğine mi girdiniz? Biz bu da işte alıyla yeşiliğine bunun eve varıcı.
alıyla gelecek, akıyla çıkacak.
Akıyla çıkıcı.
Ha, bu elti.
Lütfen dikkat ediniz. Kime diyorum ulen? Araç geri alınıyor.
Duydun mu? Duydun mu? Bu kadar. Sen nerede olursan ol, <laughs> tarla çalışıyor abicim ya, sulama. Benim aslında var ya, böyle aklımda bir plan var.
Ne var?
Uzaktan kumandalı e, gezi programı olur mu acaba? Evde oturuyorum böyle.
Yani robot mobot yaparsak senin bir benzerini.
Benze işaret mıdır yani?
Yo, yapılabilir yani.
Nasıl yapılabilir ya?
Ya teknoloji her zaman biliyorsun yani yerinde durmuyor, her gün bir şey çıkıyor yani.
Ya durmuyor ayrı da yani, yani evde oturduğunuzda uzaktan kumandayla program olur mu yani bir şekilde ya?
Tabii canım olur, ne olmasın ki?
Ya ben sallıyorum bence ya. Burası bir karpuz tarlası. Burası bir karpuz tarlası. Uzun yola çıkalım dedik. Dedik ama biz bu araç işini tam ayarlayamadık. Ben susadım ya.
Aşk nedir bilmez misin?
Yani bisiklet mi daha iyiydi bazen düşünüyorum. Daha mı az yorucuydu bisiklet?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.